Merhaba balık burçları. Bugün genel açılımınıza bakacağız. Horoskoptaki evleri dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. İlk bölümü bugün, ikinci bölümünde haftaya yayınlamış olacağım. İlk kart dolayısıyla sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz ya da ruh halinizle ilgili olacak. Şimdi şeytan kartını görüyoruz bakın. Şimdi şeytan kartı huzursuz olduğumuz bir anı ifade ediyor. Bazı endişelerimiz e, yükseltmiş olabilir ya da bir negatif duygunuz, herhangi bir negatif duygunuz yükselmiştir. Bununla mücadele etmek konusunda kendinizi çaresiz hissediyorsunuzdur. Ama mantıklı olun diyor şeytan kartı. Bunların bir temeli yok ki. Belki de yüksek sesle bunları ifade etmeniz de sizin tekrar huzurunuzu kazanmanız için yeterli olabilir. Ama iletişimde tavsiye eder. Çevrenizdeki kişilerle bunları paylaşarak aslında huzursuz olmanızı gerektirecek bir şey olmadığını kolaylıkla görebilirsiniz. İletişimi ve de cesur olmayı tavsiye eder şeytan kartı. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın der. Gelelim ikinci karta, para ya da diğer fiziksel konularla ilgili gündeminiz ve tavsiye konusuyla ilgili olacak. Şimdi araba kartını görüyoruz bakın. Burada bir yolculuk tabii ki ifade ediliyor olabilir. Belki de yeni bir şehre taşınacaksınız, yeni bir e, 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 işe başlayacaksınız e, ya da yeni bir eve e, taşınacaksınız. Böyle bir durum söz konusu olabilir tabii ki. Ama bunun haricinde koşulların değişmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani siz e, hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem içerisinde de olacak olabilirsiniz. Burada e, genel olarak gönüllü oluruz. Yani bize bir faydası olmayan e, bir konudan e, uzaklaşmak e, ve yeni bir seçenek aramayla ilgili olarak e, gönüllü oluruz burada. Yani çok da fazla direnç göstermeden e, bunu görür ve hayatımıza e, uygularız. Burada yeniliklere açık olmamız gerektiğini söylüyor zaten araba kartı. E, Yeni insanlar, yeni konular, bunları hayatımıza dahil etmek konusunda tereddüt etmememiz gerektiğini söylüyor. Ve burada tabii ki hayatımızın dizginlerini elimize almamızla da ilgili bir tavsiyesi vardır araba kartının. Yani siz bir konuda belki de hani başkaları bir şeyler yapsın diye düşünüyorsunuz, belki de böyle bir beklentiniz olabilir. Ya da hani raydan çıkmış bir konu var. Yani bir türlü toparlanamıyor. Bazıları başkalarının müdahalesiyle bu tekrar rayına otursun diye bekliyor olabilirsiniz. Ama duramayacaksınız diyor. Yani bu durum çözüme kavuşmayacak. Çünkü sizin bunu yapmanız gerekiyor. Görüyorsunuz aslında ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde biliyorsunuz. O zaman neden yapmıyorsunuz? Beklemeyi bırakın diyor araba kartı. Bu dizginleri elinize aldıktan sonra ancak e, durmayı başarabileceksiniz. Yani o arayış, sürekli etrafında dolanıyorsunuz. Yani bir şeyler yapılması gerekiyor. Görüyorsunuz tam ortada. Ama siz bunun e, etrafında dönüyorsunuz sürekli. E, Ama artık e, o dönmeyi, dönme işini bırakmalısınız diyor. Bunu da sizin yapacağınız müdahaleler e, neticesinde olacağını bilmelisiniz diyor. Üçüncü kart iletişim e, gündeminizle ilgili olacak. Şimdi bir uzlaşmazlık, anlaşmazlık e, söz konusu olabilir burada. Bir ahenkli hareket edememe gibi e, bir durum söz konusu olabilir. E, Değnek beşlisi çıkmış ama bunu aramayın diyor. Yani bugünlerde bu olmayacak, e, bulamayacağınız konulardan bir tanesi bu. E, Üstelik burada eğer bir uzlaşmazlık, anlaşmazlık durumu söz konusuysa da sizin haklı olduğunuz taraflar olduğu gibi bu konuya dahil olmuş kişilerin de yine haklı olduğu taraflar var. Yani bunu da sadece kısa bir süreliğine odaklanırsanız konuya hemen görebileceksiniz zaten diyor değnek beşlisi. O yüzden burada gurur kibir yapmayın. Bunu kabul edin. Çünkü bu şekilde davranırsanız, anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu tercih ederseniz ya da yani onların haklı olduğunu da bir noktada kabul ettikten sonra artık belki de ısrarcı olmayı bırakırsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor değnek beşlisi. Yani bir grup içerisinde belki burada birbirinden çok farklı olan düşünceleri ya da işte zevkleri, kendilerini ifade ediş şekilleri farklı olan kişiler bir araya gelmiştir bir sebepten. Yani bu gruba dahil olmuşsunuzdur siz. Yani burada böyle bir durum yaşanıyordur. Dediğim gibi siz yapıcı olursanız, eğer inatçı olmazsanız buradan en iyi şekilde çıkacaksınız. Siz burada amacınız nedir acaba? Yani ulaşmak istediğiniz şey nedir? Çözülmesi gereken konu nedir? Siz buraya odaklı olmalısınız. Rekabetçi olmamalısınız. Oradaki kişilere odaklı olmamalısınız diyor. Dördüncü kart istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminizi temsil ediyor olacak. Şimdi burada bakın hedefinize ulaşacaksınız diyor. En iyi şekilde e, yapmak istediğiniz şeyi tamamlayacaksınız ve burada bir mola zamanı, bir dinlenme zamanı. Çünkü e, en iyi şekilde e, başardığınızın siz de farkındasınız. Dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği keyifli bir zamanı da ifade eder. Ama yeni başlayacak süreç var diyor. O yüzden burada tamamını, bu sürenin tamamını Dinlenerek, eğlenerek, keyifle geçiremeyeceksiniz. Burada mutlaka yapmanız gereken bazı şeyler var. Hazırlık çalışmaları olabilir ya da bu yeni başlayacak süreçle ilgili olarak ya da bir gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz ve harekete geçmeniz gerekebilir. Bu dinlenme zamanı olarak düşündüğünüz bu süre içerisinde. Ya da burada tabii ki hani keyif alacağınız zamanlardan ziyade e, sorumluluğunuz nedir? Yapmanız gereken şey nedir? Yani buna daha odaklı olmalısınız. Böyle bir seçenek ortaya çıkmışsa keyif almayla ilgili seçeneği değil de diğer seçeneği seçmelisiniz diyor. E, Değnek dörtlüsü bunların sonuçlarının çok daha iyi olacağını söylüyor. Gelelim beşinci karta, aşk gündeminizi görmüş olacağız burada. Evet, şimdi bakın zaten burada gayet uyumlu ve birbirinizi benimsediğiniz bir zaman içerisinde olduğunuzu görüyoruz. Seviyorsunuz, seviliyorsunuz, önemsiyorsunuz, önemseniyorsunuz. Böyle bir zaman içinde olabilirsiniz ama yine de bir anlığına belki de biraz bireysel davranma eğiliminde olabilirsiniz bazı konularda. Fakat bugünlerde diyor ki ahenkli olun. Yani onun düşüncelerini ya da onun belki de takındığı tavır nedir acaba bir konuda? Mesela bunlara biraz daha odaklı olmalısınız. Burada hani ekip ruhu ifade edildiği için hani siz bir ekipsiniz, yani bunun da farkında olarak hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Evet, ustalığın, uzmanlığın kartı çıktı. E, tılsım üçlüsü. Şimdi belki de e, sizin daha önce de yaptığınız bazı işler bu defa ortaya çıkardığınızda çok beğenilebilir, takdir edilebilir, tebrikler alabilirsiniz, övgüler yağdırılabilir vesaire. Hani burada e, oldukça zor bir görevi en iyi şekilde tamamlamış olmaktan kaynaklı hani tüm dikkatler üzerinizde olabilir. Ya da bunun haricinde tabii üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani burada bir işin çözüme kavuşturulabilmesi için ya da bir girişimin tamamlanabilmesi için üçüncü bir kişinin dahil olması gerekiyordur. Uzman bir kişinin belki de olaya dahil olması gerekiyordur. Üç farklı bakış açısına sahip olmanız gerekiyordur ki yine dediğim gibi o çözümlenemeyen konu ya da yürümeyen konu nihayete erebilsin. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Tabi burada bu ustalığın, uzmanlığın kartıdır dedim. Tabi burada çok beğenilmiş olabilir, övgü alıyor olabilirsiniz vesaire ama burada gurur, kibir yapmayın. Egonuz E, makul seviyede kalmalı e, diyor. E, buna dikkat etmelisiniz. Kendinizi öğrenci pozisyonunda görmelisiniz ki kendinizi geliştirin. E, yeni yeni şeyler öğrenerek e, bu durumun devamlılığını sağlayın. Yani burada eğer ego yaparsanız e, burada kendinizi durdurmuş olursunuz. Fark etmeden, belki de bilmeden, istemeden. E, ondan dolayı buna da dikkat etmelisiniz diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.